Özgürüm artık ben. Şimdi Fox zamanı, rengarenk ve göz açık.
Yani aslında zaten bittiğinden beri hemen hemen herkesin sorduğu soru bu oluyor. İşte kim vuruldu filan. Ama biz de bilmiyoruz. Yani bilsek de söylemeyiz zaten. <laughs> Bakalım bayağı heyecanlı, yüksek başlayan bir şey olacak zaten, sezon olacak. Şimdiden duyduğum kadarıyla ilk bölümümüz bile bayağı büyük olaylara gebe. Öyle güzel güzel olacak yani. Hızlı başlayacağız. Değil mi?
Evet.
O zaman hanımefendilerden sonra ben de alayım. Yani son bölümde o kurşun zaten bizim işte son sahnemizde böyle bir kurşun gitti ve sezon finali oldu. Herkeste tek soru vardı. İşte Fox'ta internette sordu kim vuruldu filan diye. Altında inanılmaz herkes bir yorumlar filan diye. Ben mesela dün yapımcımızla beraber toplantıdaydım. Dedim ki kim vuruldu? Dedi ki dur bekle. <laughs> Bekle bekle hani ben de aynı şekilde merak ediyorum ama şunu söyleyebilirim. Biz dinlendik. Biz çünkü bir izin istedik. Bir araya girdik. Dinlendik. Bomba gibi yeni bölümlerle izleyenlerin karşısına çıkacağız inşallah.
Güneş ve Tarık'ın evliliği dizinin gidişatını nasıl etkiliyor?
Nasıl etkiliyor?
Bence çok büyük etkiliyor. Çünkü benim hayatımda ilk gördüğüm kişi Tarık.
<laughs> Hayatımda ilk gördüğüm kişi Tarık. Bu tabii güzeldi ama hayatımda ilk gördüğüm kişi Tarık deme de hayatımda ilk sevdiğim kişi Tarık diyebilirsin mesela.
Bence de öyle olabilir.
<laughs> Bizim aramızdaki ilişki çok başka. Sette de, setin dışında da.
Başka, evet.
Şimdi mesela az önce karşılaştık işte bir iki ay tatilden sonra. Direkt kucağıma atladı. Bütün yorgunluğu, o yolda 2 saat böyle yol aradık filan, o yorgunluğun hepsi gitti. Güneş'le Tarık'ın ilişkisi dizinin gidişatını nasıl etkileyecek?
Yani aslında hemen hemen dizideki bütün çatışmalar Dizideki bütün çatışmalar bizim evliliğimiz çevresinde dönüyor aslında. Yani şimdi çok olumsuz etkilediği taraflar da olacak elbette ki. Evlenme biçimimiz yüzünden, onun aykırılığı yüzünden.
Zaten o son o artık o.
Evet, zaten o muhtemelen deliye dönecekler elbette ki.
Bence kimse birbirine konuşmayacak filan.
<laughs>
Yani çünkü böyle güzel sıcak bir aile.
Evet. Bir tepki göreceğiz gibi geliyor bana da ama bakalım biz ne yapacağız yani. Çünkü biz de onları çok seviyoruz.
Güneş Tarık, yani Güneş Tarık çok aşık. Tarık ailesine de aşık. Güneş de ailesini seviyor. Bu kadar sevginin arasında ortak paydayı bulmak zorundayız. Ama işte o çatışmalar izleyiciyi çekecek diye tahmin ediyoruz biz.
Peki. Yeni
Merak ediyorum gerçekten cevabı. Niye seviyorlar bizim dizimizi insanlar?
Çünkü ben her zaman bir aksiyon patlatırım.
<laughs> Evet, dizide Pelin öyle, değil mi? Sürekli bir aksiyon yaratıyor.
Evet, çünkü sürekli taktım mı takıyorum yani. Dizide o yüzden çok tatlıyım. Öyle gözüküyor.
Galiba işte bu mesela bizim ufaklığın etkisi çok büyük. İşte ustalarımızın etkisi çok büyük. Biz onların arasında işte var olmaya çalışıyoruz. O var olma çabası da bize bir şeyler katıyor. Bir de ben şeyi duydum mesela, bunu da çok duyuyoruz diye tahmin ediyorum. Siz o kadar bizim gibisiniz ki diyorlar. Bizden birini ekranda görmek çok güzel. Hiç ütopik şeyler olmuyor diyorlar. Tabii ki olur, dizi bu ama ve kumandayı bir kenara bırakıp biz bu diziyi izleyebiliyoruz diyorlar. Ve klasik tam bir Türk ailesini anlatan bir dizi olduğu için bizim de buna ihtiyacımız varmış demek ki.
Evet.
Yani insanların böyle başka şeylere değil de bayağı içten samimi şeyler izlemeye ihtiyacı varmış. Sevildi. İnşallah bu sezon da sevmeye devam ederler. İnşallah bir dahaki sezon da sevmeye devam ederler. Bak büyük oynadım.
İnşallah.
Sen de bir güzel bir şey söyle.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani abimin dediği gibi. <laughs>
O zaman mikrofonu yine küçük hanımefendiye veriyorum ve
Çünkü çok heyecanlı bir dizi bu. Çok aksiyonlu, her zaman bir şey çıkıyor, bir şey oluyor, bir şey düzeliyor. Biri böyle sakatlanabiliyor, hemen düzelebiliyor.
Üzülüyoruz, gülüyoruz.
Üzülüyoruz, çok gülüyoruz, üzülüyoruz, ağlıyoruz, sinirleniyoruz.
Evet. Macera dolu sahnelerimiz de oluyor, komedi sahnelerimiz de oluyor.
Evet. Ama en çok ben hangisini beğendim biliyor musunuz?
Hangisini?
Hatırlıyor musun ben böyle kaybolmuştum da sonra boyulmuştum.
sen kaybolmuştun değil mi? Evet. Evet.
Teyzeme sarıldığım ve de döndüğü vardı ya.
Evet. Evet.
En çok ona bayıldım ben.
Çok da güzel oynamıştın bu arada.
Hı hı.
Tebrik ediyorum tekrar.
Teşekkür ederim.
Bence biz bu yüzden sevildik. Yani bizim üzerimizden değil de bu kadar gerçek olmasından, işte gerçek olmaya çalışmamızdan galiba o yüzden.
Biz gerçek olmaya devam edeceğiz. İnşallah siz de bizi izlemeye devam edersiniz.
İnşallah.
Çok teşekkür.